Sevgili Diyarbakırlılar, başımızın tacı, kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı, sevgili gençler, aziz kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Artık son günlerine yaklaştığımız Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ramazan'ın son 10 günü içinde gizli olduğu bildirilen Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Önümüzdeki hafta sonu vasıl olacağımız bayramınızı şimdiden kutluyorum. Bugün bir kez daha dünyalar güzeli Dicle'nin incisi Diyarbakır'da sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyuyorum. Bu şehrin her taşında tarihin, medeniyetin nabzı atıyor. Peygamber yoldaşlarının izi sürülüyor. Dicle'nin ve Fırat'ın coşkusu, bereketi, asaleti bu şehrin her karış toprağında kendini belli ediyor. Şu anda karşımdaki muhteşem topluluk aynen bunu haykırıyor. Bereketli hilalin sembolü bu şehir. Kardeşliğin, barışın, birlikte yaşamanın timsali olarak hep başı dik durmuştur. Türküsünü sen gidersen benim başka kimim var diyerek yakan, birlik ve beraberliğinin ahdini yüreğine yazan bu şehri her şeyiyle seviyoruz. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena, bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'nin gölgesinin üzerimize düştüğü bu mübarek Ramazan günlerinde Peygamberler şehri, sahabiler şehri Diyarbakır'da Selahattin Eyyubi Camii'nin minarelerinin gölgesinde ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Bu mübarek Ramazan günlerinde tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, millet olarak yaşamış olduğumuz büyük afette vefat eden binlerce kardeşimiz oldu. Hepsine rahmet eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Yaralı olan, hasta olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bugün burada senin kudretinle, senin milletimize vermiş olduğun güçle, kudretle depremzede kardeşlerimize devletimizin yapacağı kalıcı konutların temelini atıyoruz. En kısa zamanda bitirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Yuvasından uzak kalmış kardeşlerimize en kısa zamanda yuvalarına kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Milletimize güç kuvvet ver ya Rabbi. Bu konutları en güzel bir şekilde yaparken bizlere yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şurada toplandığımız gibi Resulullah Efendimizin Livaül Hamd isimli sancı altında toplanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bu kalıcı konutları yaparken ilahi ya Rabbi emeği geçen herkesten razı ol. Onların geçmişlerin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için her türlü afetten, felaketten, görünür görünmez kazalardan, belalardan muhafaza olmamız için devletimizin, milletimizin birliği, beraberliği, dayanışması, kardeşliğinin daim olması için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.
Ve bugünkü temelleri atıyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena, şu anda burada İslam'ın şiarından olan mabetlerin en güzellerinden birisi olan Selahattin Eyyubi Camimizin açılışını yapıyoruz. Ya Rabbi, bu camimizin temelinden tamamlanmasına kadar yapılmasında emeği geçen bütün kullarından razı ol ya Rabbi. Camimizin cemaatini bol eyle ya Rabbi. Çocuklarla, gençlerle, kadınıyla, erkeğiyle camimizi bir ilim merkezi olarak kullanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, camilerimizin minarelerinden ezanları eksik eyleme ya Rabbi. Gönderlerden bayrağımızı eksik eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, milletimizi, devletimizi ilelebet payidar eyle. Bütün camilerimizi en güzel bir şekilde değerlendirmeyi, hocalarımızın yapmış olduğu derslere devam eden gençlerle dolmasını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Selahaddin Eyyubi Camimiz tüm ümmet için hayırlara vesile olsun inşallah. Ve burada maddi ve manevi emeği geçenlerden de Rabbim razı olsun diyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.